Ama ben başka bir şeye <laughs> takıldım orada. Biliyorsun yukarıda sure içerisinde, yani Nisa suresinden bir ayet var. 79. ayeti koymuşlar galiba. Hani bildiğimden değil de altına yazmışlar, o yüzden söylüyorum. Onun altına da Arap alfabesiyle de koymuşlar sureyi. Onu görünce benim aklıma şöyle bir şey geldi. Acaba Türkiye'yi hani çift dilliliğe doğru gidiyoruz ya bu Öcalan meselesinde. Acaba çift alfabeye doğru da gidiş mi başlıyor diye de öyle bir aklıma da gelmedi değil yani.
Zaten bugün ikinci dil bilmem ne vesaire hepsi konuşulduğu için.
Konuşuluyor. Orada Öcalan meselesinde hala bir kargaşa var zaten. Her kafadan ayrı ses çıkıyor yani. Biliyorsun Kandil diyor ki Öcalan buraya gelip PKK'nın kongresini yönetmeli ve biz burada kendisinin ağzından burada canlı canlı duymalıyız lav etme şeyini. Eğer böyle bir şey olursa elbette ki biz Öcalan'ı dinleriz diyor PKK. Ama şartları Öcalan'ın serbest kalıp oraya gitmesi. Suriye tarafına ise biz karışmayız diyor Kandil tarafı. Diğer taraf diyor ki Suriye ile ilgili bir şey yok. Öbür taraf diyor ki var. Öbürü diyor ki harekatları, sınır harekatları durdurun. Orada bir kargaşadır gidiyor. Belli ki oradaki hengame daha da sürecek.
Fatih Bey, diğer taraftan ekonomi başlıkları.
Ekonomi en önemli başlıklar.